Arkadaşlar bir yere gidiyordum. Sarı da benimle geldi. Yalnız şuralarında yeşil yeşil şeyler var. Boya mı ilaç mı anlamadım. O da benimle beraber geliyor. Hem de yürüyüş yapmış oluyoruz. Değil mi oğlum? Böyle bir hareket neden yaptım bilmiyorum. Şöyle yapayım. Size kalp yapıyorum. Aslında bunu değil de şöyle bir işaret yapacaktım. Arkadaşlar, Sarı'nın kulakları şu an aslında kanlı. İlaç değil de bana boya gibi geliyor. Göstereyim bakın. Şöyle kulaklarında değişik şeyler var. Gel oğlum Sarı. Bekle bekle. Çok da eğitimlidir kendisi. Evet hayvan dostlarım, biz burada kapatalım değil mi oğlum? Sarı da bu kanala abone olun diyor. Hayvan dostlarım hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.